Evet.
Yasak, yasak, yasak.
Uyarmadın beni, uyarmadın. Ben mekaniğim, onu sökebilirim.
Yasak.
İstesem sökebilirim.
Yahu tamam yasak. Ne uyarması yasak? Sen
Ya ben...
Adı üstünde yasak.
ehliyeti alırken sana söylemediler mi bunu?
Son gelen ihbar
Ya abicim
Ya
Kırmızı kaldığını
uyarabilir.
abisinin gülü tamam
koymak yasak. Abinin abisinin amma şimdi.
o araç o şekilde trafiğe çıkamaz. Sen bunu ne?
Çıkartmadım zaten, buradan çıkartıp.
Lanetli çıkarmadın, trafiğin ortasından alır seni ya. Kapat çeneni. Sabır ya. Hiç sana sinirini bozmayın kardeşim. Çık elinden çekilmişten mi alıyorsun, cezanı mı ödüyorsun, ne yapıyorsun?
Abi bak çıkartmadım.
Siktir git buradan ya.
Çıkartmadım. Size göstermek için getirdim buraya.
Aa. Yahu kardeşim trafiğin ortasından almadım mı ben seni? Trafiğin ortasından abini sikeyim bir sus.
Abicim ben senin için getirdim.
Bir dinle beni. Ben seni trafiğin ortasından aldım mı? Trafiğin ortasından aldım. O arabayla trafiğe çıktın mı?
Aldın.
Tamam trafiğe çıkamazsın o arabayla. Yasak. Sana bunun eğitimini vermişler.
Kenzi çavuş olsun ben düşeyim amına koyayım.
Yani
Bu neymiş lan?
ne oldu?
Bağlandı ceza. Ödeyeceksin cezasını.
Hemen ben tamam cezasını ödeyeyim de arabayı satacağım ben şimdi ya.
Bağlandık arabayı. Tamam abi kardeşim benim. Aracın cezası bittiğinde gider satarsın.
Ne kaç gün bağladın abi sen bu
Sorun ne baylar?
Araba
arabayı?
2 gün bağladım.
bakarsın. Bak 2 gün bağlamış. 2 gün sonra alırsın arabanı.
Deli taklidi.
Bak gel.
Abi ne yaptın yalvarırım.
Hay abini sikeyim senin ben. Sus artık ya.
Arabamı ver.
Ya dostum bak bakayım. Ben bile konuş, sen sakin ol bir. Bir sakin ol, bir nefes al önce bir. Bak o arabayla trafiğe çıkamazsın. Sana bunun kursta eğitimi verilmiş.
Tamam bir defa söyleyin.
Bak böyle bir kural yok. Sen bunun eğitimini almışsın zaten.
Abicim. Abicim diyeceğim bana.
Abisinin gülü ha abicim benim. Efendim abicim.
Ben görmedim, fark etmedim. Ne yapabilirim?
Yahu ben senin fark etmediysen ben ne yapabilirim? Yasak. Sen bunun abisinin gülü, sen zaten bunun eğitimini almışsın.
Söyleyeceksin abicim. Söyleyeceğim bana git siktir git o ne onu sök diyeceğim bana.
Tamam kardeşim sen o eğitimi...
Ben de gidip siktirip gidip sökeceğim.
Tamam bak dostum benim, sen zaten eğitimi almışsın.
Omega konuşuyor. Panik kolla ilgili durum nedir?
Sen bunun eğitimini aldıktan sonra benim seni uyarmak gibi bir zorunluluğum yok.
Bir memur var düşmüş.
Okey, anlatabildim mi?
Ben şimdi nasıl
Madem mekaniksin.
911'e haber vereceğim.
satacağım?
Onun
Ben nasıl
2 gün sonra
dışında aracı yok
satacağım?
bak 2 gün sonra çekilmişten alırsın arabanı.
etrafta.
Tamam parasını verin bana.
Mekaniksen tam mekaniksen gidersin
Anlaşıldı.
Biz mi vereceğiz bir de onun
Düşmüş hasarlı.
söktürürsün.
parasını?
Ben niye parasını veriyorum sana?
Abicim sattıydım ben şimdi bu arabayı.
Araç üstünde kurşun izi var mı?
İki de şuradaki gördün. Bu ambulans şoförüne bile satabilirdim ben o arabayı.
Tekrar ediyorum. Araç üstünde kurşun izleri var mı?
2 dakikam almazdı.
Satmamışsın demek ki sıkıntı yok. Alırsın arabanı yoluna bakarsın.
Kontrol ediyorum.
Abicim şimdi benim 320 bin dolar zararım var.
Ya sikeyim seni.
2 gün 2 gün.
Abicim niye bağlıyorsun benim arabamı ya anlamadım.
Victor gel şuraya.